Ahmet Altan'ın dediği tehlike önemli. Doğru söylüyorum.
Evet hocam. Tabii.
Yani e, kalitesizlik büyük bir tehlikedir.
Evet.
Yani bütün Avrupa'da bir kalite arayışı var. Mesela İran'da kalitesizlik vardır. Pakistan'da kalitesizlik hakimdir.
Evet.
Tabii.
Mesela Ürdün'de, Mısır'da kalitesizlik hakimdir. Türkiye kalitesizlik yakışmaz.
Tabii.
İnşallah.
Ee, çocuk doğru söylüyor. Ya kardeşimiz ne kaç yaşında?
Bakayım hocam yaşına. altmış.
altmış. E ne ağabey mi diyelim, kardeş mi diyelim, işte, <laughs> muhterem diyelim yani. E, efendi bir çocuk ya. Şey, iyi niyetli hakikaten.
Evet.
Şu vicdanlı bir çocuk.
Evet.
Doğru. Tamam bak bu konuda katılıyorum.
Evet hocam.
Çünkü kalitesizlik ben de hissediyorum onu.
Tabii.
Var bir kalitesizlik tehlikesi var. Buna karşı devletin özel önlem alması lazım. Özel politika üretmesi lazım. Çok tehlikeli olur kalitesizlik. Yani bir süre sonra e, yozlaştırıcı ve yıkıcı etkisi olabilir. Bak, bütün Avrupa'da kalite arayışı vardır. Mesela Avrupa, Amerika'da kalite arayışı vardır. Her şeyin en yüksek kalitesini elde etmeye çalışmak lazım. Mehmet Şevket İlgi hocamızın bu konuda çok fazla beyanı vardır, açıklaması vardır. Ee, yani hiç farkına bile varmazsın. Toplum çok acayip bir hale gelebilir. Ee, bir sefer hükümet de kendini kurtaramaz.
Tabii.
Yani çok çok tehlikelidir kalite düşüklüğü. Yani yobazlığa zemin hazırlar kalite. Kaliteli bir ortamda yobazlık kalmaz. Yani yobazların en rahatsız olduğu şey kalitedir. Yani yobazlığın ana özelliği de kalitesizliktir. Onun için hükümet baştan bu tip tehlikelere karşı önlem almasında çok büyük fayda var. Mesela hakikaten kalitesiz tiyatro, kalitesiz parklar, mesela kalitesiz eğlence, kalitesiz müzik, kalitesiz kıyafet çok çok tehlikelidir.
Evet.
Kalitesiz konuşmalar, kalitesiz evler, kalitesiz sokaklar, yani mahvolur ortalık. Cehenneme döner Allah esirgesin. Çünkü kalite bir düşmeye başladı mı çığ gibi gelişir. Daha da kalitesiz, daha kalitesiz en uç nokta tabana vuruncaya kadar gider. En yüksek kaliteyi hedeflemek lazım. En yüksek kalite. Avrupa kalitesinin üstünü hedeflemek lazım.
Evet.
Kalitenin milli politik olması gerekiyor. Çok haklı. Çok haklı. Orta Doğu'da bu büyük bir beladır. Mesela İran'da muazzam bir kalitesizlik hakimdir. Pakistan'da, Hindistan'da muazzam bir kalitesizlik hakimdir. Bütün Orta Doğu'ya hakimdir kalitesizlik. Bir tek Dubai'de falan biraz bir kalite canlanışı vardır belirli yerlerde. Onun dışında ürkütücü bir kalitesizlik, cehennem gibi bir kalitesizlik Orta Doğu'nun başının belasıdır.
Mesela Fransa kalitesizliği asla kabul etmez milli politik olarak. Danimarka, Norveç, İsveç, Hollanda, yani nefret ettikleri bir şeydir kalitesizlik. Halk olarak, millet olarak nefret eder. Amerikalılar da öyle, kalitesizlikten nefret ederler. Ee, yani adam sokakta sucuk ekmek yiyor, şeye oturuyor, asfalta oturuyor. Üst baş pejmurda rezil. Elinin tersiyle elini yüzünü siliyor. Maymun gibi etrafa bakınıyor. Yani e, kendine değer vermiyor. İnsan olarak kalitesiz bir ruhu benimsiyor. E, bunları kabul etmek hiçbir yerde Müslümanın kabul edeceği bir durum değil. Değil mi? Bütün İslam ülkelerinde e, kalitenin en yüksek derecesi hedeflenmesi lazım.